Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Operatör Doktor Barış Özgürol, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bugün size menisküs yaralanmaları ve tedavileri hakkında önemli bilgiler vereceğim. Menisküs dizimizin içerisinde bulunan kıkırdak ya da bağ yapısı göstermeyen, yukarıdan bakıldığı zaman hilal şeklinde, önden bakıldığı zaman üçgen şeklinde bulunan bir yapı. Dizimizdeki asıl amacı dizimiz hareket ederken dizimizin eklem bütünlüğünü sağlamak, hareket esnasında uyluk kemiğimizle kaval kemiğimizin birbirine çarpmasını engelleyerekten bir nevi yay ya da arabadaki amortisör neyse bunun karşılığını göstermesidir. Diz ağrıları içerisinde en sık ağrı sebeplerinden bir tanesidir. Menisküs yaralanmalarının en sık nedenlerine bakacak olursak spor yaralanmaları sayılabilir. Burada spor esnasında özellikle futbol, basket gibi hız gerektiren sporlarda ani dönüşler, ani hareketler, diz burkulmaları menisküs yırtığına sebep olabilmekte. Ama bunun dışında spor salonunda yapılan yanlış hareketler, bir hareketin uygun bir şekilde yapılmaması ya da bazen çok zorlamalı olarak yaptığımız hareketler menisküslerimizin yırtılmasına sebep olabiliyor. Bunun dışında gündelik hayatınızda da yürürken yapacağınız ani bir ters hareket, ani dönme, yine ayak bileği ve diz burkulmalarında o dizimizin yaşayacağı travmalar, dize ani alınan travmaların hepsi menisküs yırtıklarına sebep olabiliyor. Menisküsten sonuç olarak dizimizin içerisinde bulunan mekanik bir yapıdır. Doğal olarak yaş ilerledikçe birlikte ufak tefek aşınmalar olmaktadır ve menisküsün iç yüzeyinde ufak tefek zedelenmeler görülmeye başlamaktadır. Bu zedelenmelerin artmasıyla birlikte yapılacak çok basit ters bir harekette menisküs yırtığına sebep olmaktadır. Buradan bakacak olursak genel olarak insanların kafasında şöyle bir soru var. Sporcu değilim, bende niye menisküs yırtığı oluyor? Menisküs yırtığı olması için illaki spor yapıyor olmanız gerekmez. Sadece yürüyüşünüzle bile menisküs yırtığına zarar verebilirsiniz. Bundan sonraki süreçte bakacak olursak, hani tedavi aşamasına gelecek olursak, menisküs yırtıklarının tedavide bizim için boyutu önemlidir. Çok küçük yırtıklara hani basit e, ilaç tedavileri, enjeksiyonlarla tedavi edebilmekteyiz. Fizik tedavi önerilerinde bulunabilmekteyiz. Ama ilerleyen, çok büyümüş ve hareketi engelleyecek, çok fazla ağrı yapacak, menisküsün yapısını bozacak durumlarda cerrahi tedaviler bulunmaktadır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.